Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere köfteli karnıyarık ve taze fasulyeden çorba yapacağım. Eminim sizler de beğeneceksiniz deneyince. Biraz YouTube kanalına video çekmekte zorlanıyorum. İzlerken canınız sıkılmıyordur. Şimdiden sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Benim videomu izlerken lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın ve en azından bir yorum olarak bir emoji bile gönderseniz ben çok mutlu olurum. Biz kadınlar videoma başlamadan önce yemeklerimi çekerken zorlanıyorum. Ya kendimi çekeceğim ya yemekleri, ama benim için yemeklerim önce geliyor. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlarınızı da abone yapın. Arkadaşlarınızı da abone ederseniz çok mutlu olurum. Bugün sizlere köfteli karnıyarık ve taze fasulyeden çorba yapacağım. Ben çok seviyorum. Umarım sizler de yaptığınız zaman beğenirsiniz. Biz kadınlar her zaman zorlanıyoruz mutfakta. Malzemelerimiz bile olsa bugün ne yapsak acaba diye hep düşünüyoruz. Bu arada videoda kınamı sürekli gözüm kınamı alıyor. Biliyorsunuz, takipçilerim biliyor, ben Karadeniz'e gittim. Ben aslen Karadeniz, Trabzon Sürmeneliyim. Fakat annem bana hamileyken Samsun'a yerleşmiş. Samsun'da doğma büyümeyim. Tabii ki memleketimizi hiç bırakmadık. Genelde yazları memleketimize gideriz. Gördüğünüz gibi hikayelerimde paylaştım. Karadeniz cennet, mükemmel bir yer. Lütfen tatile gittiğiniz zaman cehennem gibi sıcaklara değil de ıfıl ıfıl o oksijeni almanızı istiyorum. Karadeniz muhteşem arkadaşlar ve annemin ellerinden öpüyorum, ayaklarından öpüyorum. Canım annem kınamı yaptı. Sanki annemi öpmüş gibi hissettim. Neyse, duygulandım. Şimdi arkadaşlar duygulandım ve diyeceğimi unuttum. Ben her zaman şunu söylüyorum. Her zaman Rabbime dua ediyorum. Rabbim benim videolarımı güzel insanlar, güzel kalpli insanlar izlesin. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki beni izliyorsunuz. İyi ki takipçimsiniz. Allah kalbinize göre versin. Vildan'la beraber videolarımı lütfen izleyin. Sayfalarınızda da paylaşabilirsiniz. Ne kadar destek verirseniz ben o kadar mutlu olurum. Yemeğime geçmeden önce Allah kalbinize göre versin. Kalbinizde ne duanız varsa Rabbim kabul eylesin. Sizleri çok seviyorum ve yemeğime başlıyorum. Hep beraber yemeğimi yapmaya başlayalım. Şimdiden sevgilerimle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Videomun sonunda söylemek istiyorum. Haydi buyurun yemek yapmaya. Evet, patlıcanları alacalı soydum ve tuzlu suda Bakın 15-20 dakika beklettim. Şimdi birazdan bol suyla yıkayıp böyle kenarına çizik atmadan önce kuruladıktan sonra çiziği atacağım.
Bakın arkadaşlar,
Ben kıymayı alıyorum. Böyle yemeklik köftelerimi yapıp hazır olsun diye dondurucuya koydum. Malzemesini videomun altına yazacağım. Köfteleri böyle yapıp yuvarlıyorum hazır olsun diye. Köftelik, yemeklik ayrı ayrı yapıp dondurucuya koyuyorum.
karnıyarıkta
Kullanacağım malzeme köfte, domates, yeşil biber ve kırmızı biber kullanacağım. Bir de bir kaşık salça kullanacağım. Başka hiçbir şey yok. Ve fasulye çorbam için bakın yarım tavuk göğüs eti koydum. Tavuk etiniz yumuşaksa biraz dondurucuda bırakın. Biraz sertleşsin, kesimi daha rahat olacak. Fasulye, bulgur, domates rendesi, tekrar salça, bir de sızma yağ. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Patlıcanlarımı yıkayıp kurulayıp tavada az yağda kızartacağım. Çok yağda değil arkadaşlar. Diyet yapanlar da yiyebilir. Tavanız yapıştırmasın arkadaşlar. Tavanızın iyi olması lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakın 2 kaşık yağ koydum. Biraz kaşığım büyük. İyice kızsın. Patlıcanıma çizik atmadım. Şimdi patlıcanınızın düzgün yerinden şöyle çizik atın. Evet. Bakın çizik attım. Evet. Ve tavanızda 1 kilo patlıcanım. Sizin aileniz kaç kişilikse ona göre yapın. Malzemelerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tavanızdaki yağı her tarafa eşit koyun ve kapağını kapatın. Kapağını kapatın ki yumuşak olmasına sebep olacak. Patlıcanların altını çok harlı açmayın. Orta olsun. Tavuğumu kuşbaşı, küçük kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Arkadaşlar bu arada bıçağım çok güzel kesiyor. Benim kadim dostum, hikayelerimde görmüşsünüzdür. Eminem İstanbul'da oturuyor. Onun da memleketi Sürmeneli. Çok kadim dostum. Bizim yaklaşık 35 sene bir arkadaşlığımız var. Hiç ayrılmadık ve bana bıçak hediye etti. Çok teşekkür ederim Eminem. Arkadaşlık çok önemli arkadaşlar. Bakın.
İnşallah Eminem yanıma gezmeye gelecek. Gelirse kendisi de çok esprili, çok tatlı bir bayan. İnşallah güzel videolar çekeriz beraber onunla. Bakın küçük küçük doğruyorum. Kıymadan da yapabilirsiniz. Kuşbaşı et de doğrayabilirsiniz. Çok az olsa yeter. Sade de yapabilirsiniz. Hiç et koymadan da yapabilirsiniz. Bugünün yemeği de bu olsun. İsterseniz siz, benim misafirim olsa yanına pilav yapardım ama gerek yok bence. Çorbayla bu yeter. Bir de salata yaparım yanına. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, isterseniz bu şekilde bıçakla yapabilirsiniz. Gözünüze büyük gelirse, ne kadar küçük doğrarsanız o kadar iyi. 2 kaşık da yağ tencereme koyuyorum. Tavuk etini kavuracağım. Ve tencereme alıp fasulyemi doğrayacağım. Evet, sadece yağın içine tavukları arkadaşlar. Fasulyeyi de ince ince kıydım gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar ince kıyarsanız o kadar çorbanız güzel olur. Bakın tavuk etini kavuruyorum. Ne kadar güzel oldu bakın. Böyle ezerek yapın arkadaşlar. Ezin ki birbirinden ayrılsınlar. Biliyorsunuz tavuk eti birbirine yapışıyor. Ve fasulyesini döküyorum. Evet, biraz da fasulye ile birlikte kavurun. Evet. Altı çok açık olmasın, orta ateşte. Bakın. Bir kaşık var yok biber salçası koyuyorum. Kavururken yarım kaşık tereyağı atıyorum içine. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurun. Sade de yapabilirsiniz. Et şart değil. Sadece fasulyeyi kavurun. Aynı malzemeleri koyun. Bulgur koyun. Bunu yemek şeklinde de yapabilirsiniz. Ben biraz suyunu fazla koyuyorum. Biz çorba olarak tüketiyoruz bunu. Çorba yerine. Fakat az su koyarsanız yemek olarak da yapabilirsiniz. Evet, tereyağım eridi. Bakın bir tane domates rendesi. Kırmızı biberimi atıyorum. Kapağını kapatın. Sık sık karıştırarak bir 5 dakika dursun. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Az yağda ne kadar güzel pişti. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel kızarttım. Bu kadar kızarması yeter. Şimdi aynı tavada köftelerimi yapmak istiyorum.
Şimdi patlıcanlarımı alıyorum. Yapabilirsiniz. Köftelerim dağılmıyor. Bakın. Evet, böyle yavaş yavaş tavadaki yağda bakın köftelere 5 dakika geçti. Bir bardak su atıp biraz daha kapağını kapatıp bir 10 dakikada orta ateşte lokum gibi pişene kadar bekleteceğim. 5 dakika köftelerimi kızarttım. Şimdi biberleri döküyorum içine. Biraz da biberler, çok öldürmeyin. Çünkü böyle daha lezzetli oluyor. Çok öldürmeyin. Bakın hemen ben bunu yaparken mesela aklıma bir fikir geldi. Gerçekten böyle mutfağını seven kafasından uydurabilir. Bakın bunun mesela buna 3 tane mantar doğrayıp mesela ay şeklinde soğan doğrayıp bu şekilde kavurup bunu yiyebiliriz. Eğer sulu yemek istiyorsanız mesela yaparsanız, ben yapmış olsam mesela hemen bir kasede yarım kaşık salçayı eritirdim. Buna dökerdim. Azıcık da buna mantar koy. Ne kadar güzel bir yemek. Şimdi buna bir diş sarımsak ince ince doğrayacağım. Evet. Evet. Şimdi de bakın 2 tane küçük domates doğradım. Evet. Köftem biraz pişerken şöyle size göstermek istiyorum. Kaynamış suyumu döktüm ve Bismillahirrahmanirrahim bulgurumu da yıkadım. Bulgurumu da içine atıyorum. Ben çok az nane atmak istiyorum. Siz sevmiyorsanız atmayın. Bakın çok az, fazla değil. Evet, biraz karabiber atacağım. Az. Evet, karabiberimi de attım.
Yemeğin tuzunu siz kendiniz ayarlayın. Şimdi bunu çorba niyetine yaptığım için bakın suyunu biraz fazla koydum. Siz az koyup yemek olarak da kullanabilirsiniz. Pirinç de koyabilirsiniz. Arzunuza kalmış. Ama bulgurla daha güzel oluyor. Kapatıyorum ve bulgurumun da pişmeye bırakıyorum. Evet, bakın köftelerim de hazır. Bu kadar. Ben köfteye tuz koymuştum. Onun için sadece evet biber domatese koydum. Bakın köftelerim hiç dağılmıyor. Tarifimi yaparsanız gayet güzel olacak. Tavada yapmak istediğim için köftelerimi, evet, buna sağan diyoruz biz. Köye gittiğimde arkadaşım Saadet verdi bana. Böyle şeyleri çok seviyorum. Evet, bakın. Evet, köftemi buna aktardım. Patlıcanımı da buna koyup doldurmak istiyorum içine. Bir kaşık yağla salçamı iyicene kokusu çıkana kadar kavurmak istiyorum. Çok yağ koymayın. Doldurmak istiyorum gördüğünüz gibi. Şu şekil patlıcanınızı genişletebilirsiniz. İçini açarak bakın. Evet, ilk önce tabi sıcak olduğu için içini biraz böyle ezerek bakın pişmiş zaten içi. Evet. Şöyle şekil verin. Bakın daha da güzel oluyor. İçindekileri bu tarafa alabilirsiniz. Bir taraftan da salçamı kavuruyorum. Ara açıp bakın böyle kayık gibi yapın. Evet, daha güzel içi dolacak. Şimdi bakın bu malzemeyi evet ayarlayın. Bakın. Hepsini eşit şekilde. Evet, bakın. İlk önce domatesle kavurduğunuz altındaki sosunu altına koyun. Bakın bu şekil. Sonra köftelerini üstüne koyun. Evet. Evet, bir bardak suyumu salçama koyuyorum. Evet, bakın. Sesini duydunuz. Tekrar karıştırın. Kaynadığı zaman içine dökeceğiz. Keşke hepinize ikram edebilsem. Böyle.
Arkadaşlar o kadar güzel ayarlamışım ki hiçbir zaman yemek yaparken fazla gelmiyor. Çok nadirdir. Zamanla zamanla tecrübe işte, yaş gittikçe tabii ilk zamanlar ben de doğru dürüst yemek yapmasını bilmiyorum ama şimdi artık gençler YouTube var. Bakın Vildan'la beraber var. Gayet güzel yapabilirsiniz. Bakın köftelerimi aynı gömüyorum. Bu şekil. Evet. Gerçekten enfes oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Eğer salçanız tuzlu değilse patlıcanları kızarttıktan sonra üzerine tuz dökün. Ben tuz dökmedim çünkü salçam tuzlu ve suyunu koyduğum zaman kafi gelecek tuz oranı. Bunu da söyleyeyim. Salçalı suyum kaynarken gerçekten yemek yapmayı çok seviyorum. Bazı arkadaşlarım Vildan gel bize yemek yap dediklerinde seve seve koşarak gidiyorum. Her zaman beni yemek için çağırabilirsiniz. Böyle hayır içinde bir iş varsa, hani yemek yapmak varsa seve seve gelirim. Bir arkadaşımın kızı benden çok rica etti. Benim bu şarkımı seviyor. Vildan abla ne olur video çekerken bana bir kıta okur musun diye. İsim vermek istemiyorum. Onun için okuyorum. Sevgili takipçilerim, bana yorumda yazın ben de bu parçayı istiyorum diye. Şarkıcı değilim ama kısa da olsa söylemek isterim. Sevdiğim kalbi güzel kızçeme geliyor. Sen yarimidun, sevduğum idun, ölesiye sevdim seni, her şeyimidun. Kader böyle ayırdı bak yollarımızı. Ne yapalım kuramadık yar yuvamızı. Görüyorum bu aşk beni seni de yakar. Ayrı düştük seninle yar sonsuza kadar. Unutamam artık seni, hep seviyorum. Senin için, senin için yar öleyim. Arkadaşlar Rabbim sevenleri ayırmasın. Herkes sevdiğini alsın. Sevenler kavuşsun. Söyleyebildiysem ne mutlu bana. Evet arkadaşlar bakın. Evet ve salçalı suyum. Evet kaynadı. Evet gördüğünüz gibi ve İçine içine değil, içindeki domates sosu zaten yeter. Bakın şöyle kenarlara, kesinlikle salçayı kavururken çok yağ koymayın. Gerçekten bu diyet yapanlar da, perhiz yapanlar da bunu rahatlıkla yiyebilir. Evet, bu kadar. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Videomu çekmek için biraz erken başladım yemek yapmaya. Ben bunu akşam pişireceğim. Bu zaten hemen hemen pişmiş bir yemek sayılır. Ben bunu kapağını isterseniz fırına verin, arzunuza kalmış. Ama fırına vermeme gerek yok. Fırınla uğraşmak istemeyenler böyle bir tavaya koyabilirler. Bunun da kapatın. Orta ateşte, kısık ateşte biraz daha kaynasın. Ve arkadaşlar eğer istiyorsanız ben kendim, sizin damak zevkiniz, kaşar rendesi de üzerine dökebilirsiniz. Ben koymak istemiyorum ama kaşarı sevenler varsa hafif kaşar rendesi de koyabilirsiniz. Yemeğimiz bereketli olsun. Lütfen sizler de deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve yemeğimi akşam pişireceğim inşallah. Şimdi nerede kaldık? Çorbamızda kaldık. Çorbamı size göstereyim. Şu güzelliğe bakın. Evet arkadaşlar, az önce tadına baktım. O kadar lezzetli ki lütfen sizin denemenizi de istiyorum. Deneyin. Et olması şart değil arkadaşlar. Olmayabilir. Sadece aynı malzemeleri etsiz kullanın. Gene de lezzetli oluyor. Bakın fasulye çorbası çok lezzetli. Dediğim gibi suyunu siz ayarlayın. Bakın o kadar güzel ki size anlatamam. Gerçekten tadı muhteşem. Denemenizi isterim. Köfteli karnıyarık da hazır arkadaşlar. Evet, bugünün menüsü bu. Yanında da tatlı olarak sütlacım var. Daha ne olsun? Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle, Allah nasip ederse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.